Burak skill var mı? Ver.
Olsun abi bitiyor kafa ya.
At şeyi de at. Slow'unu da at.
Oo, Burak'a bak be.
Oo. Ilık ılık.
Öğrendin mi ayarayı?
Hadi bak kardeşim.
Abi Q'la başlamamışsın, öğrenememişsin bence.
Hadi bak kardeşim. Adamına göre başlıyoruz.
<laughs>
Ha, evet.
Büyük.
Ömer abi de senin yanına geldim, benim de ters skill göre biliyor musun ibneliğine?
<laughs>
Hiç sikmediğim için böyle oğlum. Üç olun kesersiniz abi.
Ölmesi lazım.
Acele etmeyin.
O ne yapıyor?
<laughs>
Bu adamın abi aklı yok. Tamam iyisiniz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Demek.
En fazla on oyunu vardır o çocuğun yani.
Üf, Mars'a bak, fena geldi be.
Eğer daha fazla oyunu var ve böyle oynuyorsa daha ciddi sıkıntılar var tabii.
Kemal kes şunları ya.
Ya Profit geldi abi.
Manam yok ki. Mana yoksa o- olsa kesin.
Şansını sikeyim.
Gel be.
Gel Kemal abi şuna ya. Bunu kesemez miyiz?
Gel be.
Üf.
Daha mı fitness? Daha çok fitness'ler yani.
Oğlum keseceksen lan. Kendine gel.
O nasıl bir hasar amına koyayım ya.
Çık çık. Ben dağıtmaya geldim. Manam yok diye.
Evet.
Gel gel büyük kaçış gel.
Adam delikanlı kaçmıyor ki.
<laughs>
Söylüyorsun at.
Tabii erkek.
Aşağıda çok olaylar oluyor beyler.
Büyük kaçış diyorum oğlum.
Yeniyor adamlar.
Söylüyoruz ama ya.
Yani keşke bir T P gelseydi amına.
Comeback geldi.
Evet.
Evet, such plans.
Ort mide geldi adam.
Ay be adam Omnis'i de krebe götürdü be. Ay aman akıyım.
Abi onu görünce aklıma ne geliyor sence Oğuzhan abi?
Kanka ultim iki saniye bir.
Ha?
Birisi kreplerin içinde omni slash atınca beni bir kere bir tane yenen adam var bu alemde. Kim o?
Beyler beyler.
Aynen öyle abi. Melih Akeller. Juggernaut Mid versus.
Evet lan geliyor.
Kaybediyorum.
Gel. Go.
altı leveliz ikimiz de. Ben aklımla oynuyorum ve Omni Slash atmıyorum. Adam altı olur olmaz. Ben yedi levelim. Bana Omni Slash atıyor. beş tane krebin içinde bütün Omni Slash'ları bana çekiyor ölüyorum.
Abi o ulti vardı da beklettin mi yoksa yeni mi geldi?
Yeni geldi.
Bok yine geldi, yalan.
Ha, iyi bari.
Yalan sus. Olsana abi ne izliyorsun ki maçı? Kapat.
<laughs>
Amına koyayım ölmemi bekledi sanki ya.
Kes lan.
Ya da ben senin skill'leri nereden göreceğim?
Ha, o zaman yalan söylüyor sana işte.
Ya yukarıda gözüküyor mavi yeşil.
Ya, yo.
Ultiler gözüküyor ya.
Ona baktın mı Oğuzhan abi sanki?
Lan ne uz- Bunu değil lan.
Lan ne yaptınız orada?
Eyvah mis mis mis.
Astro ulti. Nerede Mars? Geldi Mars.
Bak mis yediği zaman direnç helal at.
Kim o? Nerede o?
Direnç helal at.
Geliyor.
Emir.
Oha bu ne beş yüz altmış dört.
Dawnbreaker ilk defa doğru bir hareket yaptı.
Oo, o, Kemalcan Şov abi.
Aynen öyle.
Kemalcan Şov. Ama Mars şimdi.
Vur oğlum vur kapış.
Of, ona Eul, ona şey.
Trade comment abi. Commentleyin lan bu adamı.
Tamam dön dön. Dagger'la atlayacak size.
Kesecek ikisini de.
At Dagger'ı kaç. Abi ne kötü ulti attın.
Kaçan kurtulur abi.
Disruptor'u niye aldın ya?
Abi direkt keseyim diye yaptım ya.
Direkt kesecek adam o değil ki. Troll.
Oho.
Dost geldi. Ömer. Bu ekibin yüzü gülür mü be?
Abi.
Hep early game hep aynı.
Garibin, garibin dünyada yüzü gülemez.
Bu oyunu kaybetme ihtimalimiz yok abi.
Yok mu? Görürsün.
Kaybeder,
Yüzde sıfır.
Olmamaları.
Bak.
kaybedersin de adamlar aşağıda ne yaptınız kardeşim?
Giderim Aghanim'den sonra o Mars'a ulti atarım.
Nasıl kastı bu adamlar?
yedi saniye onu tutarım gerekirse. Bizimkiler de keser herhalde diğerlerini.
Belli olmaz.
Kardeşim bu işler öyle olmuyor.
Bu ekipte biz neleri gördük biliyor musun? Ne, ne maçlar kaybettik.
Kim o ya?
Adam
İnanamazsın.
Kesin şunu oğlum.
Orkid almış oğlum adam.
En son en son Emir'in diyeceği şey şu.
Tamam.
Amına koyayım bu Lincoln ne ya?
Lan niye vurmuyorsun adama?
Abi niye kesmiyorsunuz Furion'u amına?
Birazdan vuracağım abi.
Abi adam Lincoln almış ya.
Ha vurdum bak.
Gitti adam be.
E, gidecek zaten.
<laughs> Bir Q'ya atmadan.
Allah cezanı vermesin ya.
Emin, emin olmak için Q atıyor abi. Adamın gittiğinden emin olmak için.
Adamın ölü ölecek diye bekledim çalın içinde.
Ya kesmesin diye köşede bekliyordum.
Eyvallah adam.
Vuracaktım en son.
Orada mısın kardeşim? Sayın bezmenler açar mısın?
<laughs> Açar mısın?
Yani sus amına koyayım. Allah Allah.
Orada mısın kardeşim? İçeride misin?
Emir şimdi bir daha söyle bakayım bu ekibin.
Ya ya.
Eyvah. Dawnbreaker bile kastı.
<laughs>
Dawnbreaker yanlışlıkla bir Aghanim Maganim bir şey alırsa.
<laughs> Biraz daha fitlersen anasını sömürecekler.
Midas, Midas almış.
Abi asıl bu Dawnbreaker bu takımda olmasa siz ne yapacaksınız ben onu düşünüyorum.
Harbiden.
Bek planınız var mı acaba?
Emir de Disruptor aldı.
Disruptor da güzel fitliyor ya.
Sen emin ol, Dawnbreaker'dan bir tane var bizde.
<laughs>
Kanka ondan şüphem yok zaten de o kadar kötü adam yok be.
D D var, geldim aşağıya.
Emiroğlu yasaları.
At al onu, R P'ye gerek yok, şey at.
Ayıp mı tekrar?
Skewer at.
Bunlara sen
Ananın amını sikeyim.
Kes lan, dön kes lan şu
bakacaksın.
<laughs>
Juggernaut'ı.
Neyse. Vur lan öldür şunu. Sinir oldum amına.
Ay kankisi geliyor.
Ölmez. Amına kodum çocuğu ölmüyor be.
Ulan adam be. Ne oyuncu be bu.
Ustasıymış. Ay, ay.
T P at.
Kaçı mı acaba? T P de atarsa o adam helal olsun ha. Bu adamı yenemeyebilirsiniz beyler. Dikkat edin o Mars'a.
Benim karşımdaki Mars.
O
Alma onu, alma onu.
Hop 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 hop. Arka burada adam.
Girin abi. Demeç ver bana Kemal.
Dawnbreaker geldi arkadan. Herkes geldi.
Ultisi var.
Aman
Mars gelmedi. Sıkıntı var. Mars geldi. Fena Kemal Show.
Oo adam Battle Fury sen gene şey bitirmiş.
Sinsi. Da bakayım.
Adam on dokuz level Mars.
Mars abi.
Zaten B O oynuyor.
O o Wind Waker.
O Immortal, o Immortal, Immortal Mars bile bir şey yapamadıysa bu da yapamaz.
Oğlum Wind Waker yapmış adam.
Mars'ın kafa basıyor.
Lan nereye kaçacak ya?
Dikkat edin abi.
Hop hop hop.
Oy yine bekledi ha.
Oo.
Mızrağı.
Deso da var.
Wind Waker yapmış adam ya.
Acil Glimmer abi. Tatar kaçıyor.
Hemen çözeriz abi biz.
Nilüfer. <laughs>
Mars gay bu arada. Elinde bana tikini gösterdi.
Sal buraya gelsin. Sal buraya gelsin. Lan bir vurma vurma ya.
Tamam.
Adama laf anlatmak var ya çok zor ya.
Kemal'le anlatamam.
Şimdi vur.
Şimdi de sen vurma lan.
Geldiler lan
Dal dal
Mars bekliyor Mars.
geldiler.
R P at şunları, R P at.
Geldi. Mars geldi.
At.
Alo. At.
Oh. O da ultinin üzerine benim ulti.
Oy lan bu Mars kim oğlum?
Hadi bakayım.
Oğlum Mars.
Mars kim oğlum?
Anasını sikti.
Benim kardeşim dedi o. Ömer abi biliyorsun.
Aha Kemal yaka Emir yakaladı bu sefer o Mars'ı.
İmkan yapmadığı için.
Çözümü bu çözüm basit. Çözüm basit abi.
Fena be. <laughs>
Adam R P'den uçarak kaçtı.
Burak kesiyor trolü Burak.
Yüzüne vurdu şeyle fırçayla.
Amına kodumun ibnesi.
Burak mı kesiyor trolü?
Sen Kemal'in attığı R P'nin üzerine R P'nin üzerine benim ultiyi gördün mü sen?
Evet.
İki salla, iki salla, iki salla
Abi ben
<laughs>
bir vala oldu. İki salla bir vala.
ben o teamfight'te bir hareket gördüm. O da Mars ibnesi kendini uçurdu R P'yi yemeden.
Harbiden. Direnci çıktığını gördü ya, direkt bastı adamı, kafaya baktı.
Aynen.
Magnus nerede?
Aşağıdayım.
Harpunuru götüne sok. Geliyorum. Aha bu.
Göt- Sen sok kanka onun götüne direkt.
Abi bir sikeceğim vardığınızı sizin ya.
Oğlum ne bu, on saniyede bir düel mi var, bu ne? yirmi saniye.
Yakalıyoruz onu, yakalıyoruz, gelin.
Rune almış ya.
R P bile atabilirsin kaçıyorsa.
Ha.
Aman aman. Bize getir, bana getir. Kaç şimdi sen.
Aklı gitti.
Kaç kaç. O da geliyor beyler, tamam.
O da gitti.
O zaten ölmek için yer arıyor.
Adam doğar doğmaz ulti attı gene öldü. Emir kaçıncı öldü şu çocuk? Söylesene bize.
Hı.
yirmi mi oldu?
on yedi.
Oğlum sikeyim. <laughs>
Ohohoho. On yedi. on yedi
O da şey diyor mudur? Benim hatam yok diyor mudur acaba?
diyordur.
<laughs>
<laughs>
Hayır, o şey diyordur. Ben orada benim ölmem yüzünden mi kaybettik diyordur amına koyayım.
Bir şey değişti mi kardeşim?
Bir şey değişti mi kardeşim diyordur.
Oğlum nasıl ölmüyor bu adam ya?
Ama Kemal yakala, bu sefer yakaladı ağacın içinde. Helal olsun Kemal. Ümit saldı.
Ama şimdi attıracak. Geliyor.
Blade mi? Troll direkt ulti bastı ha.
Troll bana dalmasa, troll dalmasa ölecekti zaten.
Şey Blade Mail'i öldü.
He.
Onu gördün mü?
Şurayı çevirsene.
Tr- troll dalmasaydı Emir'e.
Furion, Furion Blade Mail'den öldü.
<laughs> Gördüm işte diyor mu?
Evet, Furion ölmüş.
Troll dalmasa keseceklerdi.
Ben geldik kardeşim.
Güzel.
Dayanmaz bu kanka.
Dayansana Kemal.
Güzel güzel.
Ben
Gir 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 Burak.
Kemal'e B K B'si.
Bu Q üç hiçbir işe yaramıyor bu çocuk.
Mars atlarsa üzer size. R P geldi ama B K B'de geldi.
Öf, o neydi be?
yakalanacak.
bir versus bir Mars'la hadi.
Yok be abi.
Kaçar gelmez ki.
Al gel gel.
Mars kaçar, onunla uğraşmaz ki.
Kemal fena adamları yakaladı be Kemal.
Eyvallah.
Yakalayıp keçir.
Bağırmıyor ama amına.
Ben buna şey
Aa, niye var?
Bura... Hı.
yazsam da bu skill atacak ya.
<laughs> Vardı.
dört yüz elli demek.
Aa burada.
Emir var ya, takım kavga ederken sen gidip kulelere vursan oyun biter ha. Da mid mid bam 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 bütün kuleleri kesersin o demeçle. Aha.
Orada da Emir bekliyor. Ay anasını satayım ya.
Ay, Disruptor var, var ya şu an
Ya ama adam gidiyor yani ha. Adam gidiyor inviz olup. Ayıp.
içim yandı ya.
Bu iki vardı atan şahıs kim abi?
Disruptor'a.
<laughs>
<laughs>
Sürekli. He?
<laughs> Ben.
Ben oyuncuyum, ward diktim mi diyecek bu şahıs.
Kemal, Kemal atmış bak.
Ulan atar mıyım lan ben oraya orada? <laughs>
<laughs> Sürekli aynı yere mi atıyor direnç oyun?
Kralın, kralın, kralın faaliyeti mi abi?
Ya o herifler bir kere bile oraya gitmiş mi amına koyayım ya?
Gitmiyor. O yüzden gidemiyorlar işte.
<laughs> Aynen abi, var ne
Aynen o.
Kart var diye.
oldu? Orası var diye gittiler kanka.
Emir düello peşinde.
Amına
Oğlum yık yık bitir, bir maç daha girin.
Ay.
Ay. Mars hayatından bıktı adam. Lincoln da almış.
Linkini patladı.
Lincoln kırıldı, atlasana Emir.
Linkini patladı Emir.
Hmm, patlattık ama atlamadı. Ben ona için attım ama olmadı yani.
Yaranamazsın Kemo, yapacak bir şey yok kanka. Bak Disruptor'ı attı gene. Abi gene geliyor gene <laughs> geldi bak. Adamım Dawnbringer ya.
Bu ne oğlum, arka atamadan öldüm amına. Tek yedim.
Kazanıyorlar.
Öndeler.
Fight'ı
Kazanıyoruz.
O adam adam satanik satanik B K B.
kazanıyorlar.
Satanik.
Troll off. Troll.
Eyvah.
Abi Allah'tan direnci kim öldürdü bakın.
<laughs>
<laughs>
Var ya, maç eğer dönmezse bu yüzden.
Adamın nickine baksana. Ben birçok şeyde iyiyim.
Aynen.
<laughs>
Aynen öyle.
Ya.
Yok kardeşim.
E, buyback de yok değil mi takımda? Ne güzel amına koyayım.
<laughs> Dirençli klonları açtılar.
Ne oldu?
Ultileri.
Vay, nice bait. Ama troll'a dikkat edin.
Direnci kesiyorlar şimdi.
Troll siker valla.
Direnci kesiyorlar şimdi orada böyle.
Aghanim almış o çocuk. O hiçbir şey yapmasa bu hareket onu.
Bana Glimmer'a bana. Glimmer at.
Omni slash yok.
Oh sonunda be.
Rahat ol, geldim geldim buradayım tamam. Bitti o.
Ya sikeceğim seni ananı, bu neymiş ya?
Bağlıyor kanka o adam, atak speediyle baş edemezsin sen.
Buyback'le öldü. Bitti oyun, kaybettiler Ömer. <laughs>
Lejyon var kanki. Kes onu.
Heyecan. Oo, Evil attı adam.
O sıkıntı yok onu.
Takım arkadaşlarına uçuruyor yolda.
Oğlum onu trole sürüklesene. Ya Kemal ne yaptın ya?
Evil at. Mars'ı gördün mü? Evil at.
Daha girmedi ölme.
Var bitti abi.
Ya Kemal ne yaptın oğlum sen?
Troll versus şey.
Kesmiyor.
Emir'de, Emir'de M K B de yok ki trolle karşı oynuyor.
Ultisi gelecek, çık çık. Bekle on saniye, içeri gir.
Duel gelene kadar kaç Emir.
Kovala kovala şimdi kovala.
Şimdi al oğlum dueli.
Ulti atmadan al, görmesin seni. Al.
Helal lan Emir.
Bu ne kule kalmadı amına koyayım.
Zaten.
Abi hep de bir tane hero böyle ama şimdi de troll. İstediğin kadar vur, ulti basıyor da.
Aks yok şey atın.
Basmasın kardeşim.
üç vs üç maçta geldi
Bak.
Söyle yaz kanka, basmadı.
Sılar.
<laughs>
Adam skill atıyor ya.
Gerek yok
Bak bak bak.
Ha burada biri var.
abi, basmam basmam. Dur.
Bakın oğlum orada görüyor musunuz mu?
Direnç. Çıkamadı adam yukarı.
Monşar'da harbiden dirence bas Emir.
Direnç bu şartı sen bana bas, sana bas.
Ya eyvah amına.
Bak Disruptor geldi. Mars geldi. Mars'ın kırdınız mı Lincoln'ı Emir atlasın?
Al şu trolü be.
Hayır şeyi aldı. Dual Disruptor'a gitti.
R P artık R P.
Eyvah diye.
R P öldük.
Hı.
Fena bir hareket var.
Bir tane vurdu Emir. Ama sizi kesecek troll.
Hey, Lost. Lost Ömer.
Duel, dueli kime attı?
Disruptor.
Disruptor'a mı attı? Aferin.
Anlamıyor ki abi adamlar. Emir, Emir'le Emir Emir'le Kemal ikilisi çok iyi.
Yenildiler Ömer.
Abi ben, abi var ya şu an her yerim daha çok ağrı bastı bana.
Oyun bitti Marsiya şey gibi.
Bu nasıl sikim bir maç ya.
<laughs> Bak girmemek daha iyi.
Zaten var ya amına koyayım böyle bir şey yok ya.
Oğlum siz ne diyorsunuz? Ne Dawnbreaker'ı bu adamlar Dawnbreaker'dan yarısı etmez.
Girmeyince daha mı mutlu oldun Ömer?
Estağfurullah. Doğru kanka. Amına koyayım Dawnbreaker bari ulti atıp can dolduruyor.
Abi adam hala doktora duel atıyor ya.
Adam o.
Doktor.
Ben sana dedim
Şeye, dis-,
Ben
yenilecekler diye.
Disruptor'a düel.
şey, ba- ben de farkındaydım da şey demek istemedim. Moral bozulmasın diye.
Doktor doktor kalksana lambaları yaksana.
Of be, ne Lost be bu.
<laughs> Abi.
Yine lozumuzu aldık <laughs> mutluyum olarak.
<laughs>
Abi da, o Dawnbreaker oyun kazandı amına koyayım ya.
Kemal, Kemo.
Yeşil. Efendim.
Canım.
Kemalcan.
Kemalcan gördün mü kanka maçları?
Aldın mı tadını bizim ekibin?
Aynen öyle abi.
<laughs> Fena diyorum sana, her akşam böyle.
Kanka neden neden oyuna girilmiyor onun hakkında da fikrim var mı?
Amına ko-, iki tane lolcu amına koyayımın iki lolcu beledi.
Aha, LoL'e de laf getirdiniz, size yazıklar olsun.
Sizin Allah belanızı vermesin.
Önüne kim çıkarsa dalıyorlar. Aynen öyle. Bu maçı kaybettiysem her maçı kaybedebilirim.
<laughs>
<laughs> Aynen kanka. Şey, istediğin kadar farm yap hiçbir şey ifade etmiyor.
<laughs>
Bu çocuk yarın ameliyata girecek. Ne ruh haliyle girecek onu söyle bana.
Bunu zaten ameliyat etmişler, beynini almışlar.
<laughs>
<laughs> Bu kanka şey burnundan beynini mi çıkaracaklar Kemal'in? Mum, mu-
Anestezi yapmışlar bugünden. Anestezi etkisi altında Magnus oynuyor.
lan Kemal mum, mumyalarken mumyalarken burnundan beynini çıkartıyorlar biliyorsun değil mi?
Magnusson ya. Kemal burada mısın Kemal?
Kemal anestezi etkisi altında.
Gitmiş o kafa gitmiş.
Şey dirençte şey ne, bizim Cemal'den narkoz mu aldın lan Ta- ön, ön şey için?
Ya Ömer abi sen konuşma ya. Moralim bozulsun. <laughs>
Vururum bunu. <laughs> Ben Ömer abiyle lane'e gitmeyeceğim ya.
Bak ben maç, maç içinde konuşmuyorum abi şimdi.
Bak bir emir artmış, böyle devam et.
Ben Ömer abiyle lane'e gitmeyeceğim ya.
Ver abi sen bir şey söylüyorsun ya, benim daha çok yapasım geliyor.
Adam ben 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 abi ben de lane'e gelmeyecek adam ama <laughs> hayatında şey, daha iyi bir lane görmüş mü acaba?
Vay be.
Nereye gitti bu Kemal Yaztaş'a?